Hadi gel oğlum. Hey. Ah. Tristan. Tristan kapıyı aç. Hey. Hadi canım. Max. Max. Hey. Ne yapıyorsun? Hey. Burada bir şey mi buldun ha? Hey Tris. Max. Max bekle. Max. Max.
Hey!
Ah. Sen salaksın.
Ne yapacaksın?
Bu nedir?
Biz buna ölü kanguru diyoruz.
Çok komik. Bu nasıl olmuş?
Nasıl olduğu hakkında fikrim yok. Ha, Max, uzak dur. Bu her neyse sanırım Bay Kanguru'nun son zıplaması olmuş. Öyle değil mi kanguru? Ülkeye hoş geldin.
Bu komik mi sence?
Her neyse. Sıcaktan kavruldum. Seni görmek çok güzel.
Ellerini falan yıkasaydın.
Geliyor musun?
<laughs> El emeği öyle mi? Bak söylediklerim için üzgünüm. Sana ne yapman gerektiğini söylemek istemedim. Sen ne yapmak istiyorsun?
Bilmiyorum Nick. Hayatında bir kere abi gibi davran. Bana yardım et.
Bence büyük babamın istediğini yapmalısın.
Her neyse. Gel.
Evet, tamam.
Aa. Ah. Sence bunu yapan timsah mıydı?
Evet. Eğer sihirleri sayesinde güneyden buraya kadar yüzdüyse. Eh. Bunu yapan her neyse bu bir uyarı.
Uyarı da ne demek? Kim uyarıyor?
Ev değerli eşyalarla dolu.
Saçmalık. Hadi söylesene, bu sefer kimi sinirlendirdin?
Daha önce de oldu.
Burada neler var Tristan?
E sadece ot ve uyuşturucu ve met.
Lütfen şaka yaptığını söyle. Max!
Kapa çeneni, ne olmuş?
Buna inanamıyorum. Biliyor musun? Artık bir salak olduğuna inanıyorum.
Tek ilgilendiğim bu. Çenesini kapatmazsan onu bir yere kaparım.
Max! Tabii ki ilgileneceğim dostum.
Cidden mi? Hadi gel. Bu kanguruyu öldüren her neyse etrafta geziniyor.
Daha önce de mi böyle oldu?
Hayır.
Bu harika.
İyi hissedeceksen komşuların evleri de yağmalandı.
Ya kendimi iyi hissettim, sağ ol.